Evet.
Ondan sonra buraya çok büyük bir ev yaptırıyor. Ee, işte greenhouse yaptırıyor, ice house falan yaptırıyor.
Ice House. Evet.
Ondan sonra bin dokuz yüz yedide de burayı satıyor. Ha yok ya, genişmiş sahili, gayet güzel bak.
He.
Ha, gayet güzel.
Fena değil.
Bak insanlar oh tertemiz.
Diyorlar.
Evet, teknelerde gençler takılıyor.
<laughs>
Oh çok güzel.
Evet, gösterelim.
Gösterelim Özgür, şuradan gidelim.
Bilmiyorum ki, balıkçı.
Nesin sen ya?
Hello.
Selam. Rahatsız etmeyelim Özgür. Saldırır maldırır, gel ilerle. Herkese selam.
Merhabalar.
Ben Seyhan.
Ben Özgür. Ee, şu an bizim evin yakınlarındaki sahile geldik. Karşımızda Peche, değil mi?
Peche Island. Evet bak.
Peche Island var. Ee, Peche Island'a gitmeyi planlıyoruz. Arkamızda da e, paddleboardlarımız.
Paddleboardlarımız. Hazırlıklar tamam. Her şeyimiz tamam. <laughs> Bakalım şimdi yola çıkacağız.
Çıkacağız, ne olacak? Siz de hazırsanız, siz de hazırsanız başlayalım.
<laughs> Heyecanlıyız. Evet, hazırsanız başlayalım.
Evet.
Adaya düştük.
Adaya çıktık.
<laughs> Adaya çıktık valla. Ee, bir yirmi dakika sürmüş müdür?
Ya biraz acemilik yaşadık da ondan dolayı oldu. Ee, şey, akıntı biraz biraz götürdü bizi ama ya on on beş dakikada gelinirmiş değil mi?
Ee, aha. Akın, evet. O, evet. Yani bizim bir yirmi yirmi beş dakika sürmüş olabilir. Bir de Özgür düştü şey ayağa kalkmaya çalışırken.
İki, iki kere düştüm.
<laughs> İki kere düştü. Ee, ama geldik şimdi e, burası aslında adanın girişi değil, yani keşfediyoruz şu an aslında. Yani bilmiyoruz nereden girildiğini, böyle dolanacağız adayı.
Evet.
Ondan sonra burası ilk durağımız. Bebekleri park ettik buraya.
Aynen aynen.
Ondan sonra e, çok da güzel yani, böyle ıssız bir yer.
Şimdi ıssız ağaçların içinden ormana giriş bulamadık.
<laughs>
Dur onu gösterelim size hemen. Şöyle bir çevirelim.
Evet. Şimdi biz önce karşıdan geldik. Onu gösterelim mi Özgür? T gördüğünüz karşısı var ya, oradan geldik.
Aynen öyle. Şimdi şuradan çıktık.
Evet.
Evet, burası gördüğünüz gibi şöyle bayağı sık ormanlık bir yer. Evet. O zaman şimdi biraz daha keşfedelim.
Evet. Şimdi buradan başlayacağız yine. Adanın diğer tarafına dolanacağız. Orada muhtemelen giriş bir yer var. E, var tabii, bir girişi var yani.
Var var. Ha, bir iskele gibi bir yer var.
Çünkü içeride de e, nasıl diyeyim, kanallar yapmışlar.
Evet.
Onu biz internetten baktık. Kanallar yapmışlar. Yani paddleboardlarla oradan da gidebiliyorsun yani. Uzaktan aslında küçük bir ada gibi gözüküyor ama
Baya baya güzel, büyük bir ada yani.
bayağı büyük bir adaymış. Evet.
Neyse, keşfe devam.
Evet, bir sonraki şeyde görüşürüz.
Bay bay.
Evet, Peche Island'dayız. E, keşiflerimiz devam ediyor. Biraz adayla, adayla ilgili bilgi verelim. Seyhan, biraz bilgi vermek ister misin?
Evet, burası bin sekiz yüz seksen üç yılında Hiram Walker tarafından satın alınıyor bu ada.
Evet.
Ondan sonra buraya çok büyük bir ev yaptırıyor. Ee, işte greenhouse yaptırıyor, ice house falan yaptırıyor.
Ice House yaptı. Evet.
Ondan sonra dok-, bin dokuz yüz yedide de burayı satıyor. Sonra doksan dokuz yılında da bin dokuz yüz doksan dokuzda da Windsor hükümetine geçiyor artık burası.
Windsor City, City şehre geçiyor.
Ee, hı hı, devlete ait bir yer. Ee, burası e, evet, insanlara açık, e, kameralarla e, tabii ki kontrol ediliyor.
Şu anda bir park olarak kullanılıyor yani.
Ondan sonra güvenlikler falan var etrafında.
Hı.
Birkaç tane girişi var. Arka tarafta da büyük bir sahili var. Ondan sonra insanlar oraya gidiyorlar, yüzüyorlar, kanolarıyla buraya geliyorlar. Biz şimdi bir durak noktası bulduk. Ondan sonra buraya park ettik. Şimdi artık o bu adanın içine gireceğiz, gezeceğiz bakalım neler var neler yok.
Evet, bakacağız neler var. Arka taraftaki şey, daha biz o, arka taraflara falan gitmedik. Bu arada e, Hiram Walker kim? Bu, burada Walker, e, bu ünlü viskiler var ya, e, G B Walker diye bir şey var, viski var.
Hı. Ha, yol üstündeki bir şey mi?
Onun kurucusu. Ha, fabrika var ya, evet. Onun sahibi yani, kurucu, kurucusu ve sahibi yani.
Aa, Walker.
O ünlü Windsor viski.
Ha, Walker Street'ten ben de.
Walker Street onun isminden geliyor zaten.
Oo, bayağı şey bir adammış demek ki buna.
Evet, evet, evet. Walkerville de var ya orada. Walker, orası işte öyle yani.
Evet.
Adam burada bayağı bir meşhur.
Evet. Adamın adası varmış ya. Yani şu adaya onun sahibi olduğunu düşünsene.
Adası varmış.
<laughs> Çok güzel bir yer.
<laughs> Bir de satmış.
İç... Evet.
Evet.
Yani. Neyse şimdi içerilere de gireceğiz. E, içeriği de şöyle bir yol, yol üstünde de çekeceğiz. Etrafı da bir görün istiyoruz. E, şimdi böyle bir patika yol var. Patika yoldan bakalım gidince ne olacak? Şu an oradan gidiyoruz.
Evet. Acaba öteki patika yolu mu kullansaydık ya?
Oradan ya aslında bilmiyorum. Şey yapalım, belki şöyle bir gidelim bakalım ne olduğuna. Dönüşte oradan da gideriz. Orayı da şey yaparız.
Şu patikayı da gösterelim mi ya? Ne güzel.
Gösterelim.
Baksana şu patikanın güzelliğine.
Böyle bir patika yol. Evet.
<clears throat>
Güzel bir e, ada burası. Yani şöyle söyleyeyim. E, Özgür kamerayı çevirir misin?
Tabii canım.
Burada şimdi tabii sahil var. E, hemen Windsor'da, şeyde, Riverside'da sahil var ama e, tabii insanlar orada sürekli suya giriyorlar. E, bir de şeyler de var. E, ne onun adı? Şu kazlar. E, ördek mi?
Evet evet.
Kazlar.
Kaz.
Şimdi onlar da o suya.
Yaban kazları onlar.
Ha, onlar da suya giriyorlar orada.
Yaban kazları.
E şimdi tabii e, su pis yani.
Su pis yani.
Şimdi biz buraya geldik.
Pisleniyor, evet.
Su tertemiz. E tabii tam suyun o, gölün ortasında ada. E, çok insan gelip gitmiyor. Ondan sonra kirlenmesi mümkün değil. O yüzden ya kesinlikle suya girmek istediğimiz zaman buraya geleceğiz yani.
Artık ki evet, burası su, suya girme yerimiz oldu. Şu plajı da bir keşfedelim de plajda derin şeye girelim, göle girelim.
Suya girme yerimiz oldu. Evet. Bir de e, insanlar şey yapmışlar. Burada man- yani mangal falan da ya- yakmışlar ya <laughs> öyle. Nasıl bizim ormanlarda yakıyorlar ya mangal taşlardan kenarını şey yapıp öyle şeyler de yapmışlar.
Evet. Evet, evet.
Aslında böyle yiyeceğini içeceğini alıp gelip burada sabahtan tabii.
Gelip kamp yapacağım bir yer. Aa, şu arayı gösterelim, dur.
Bu neymiş ya? Ha, su.
Oo, şurada bir yer bulduk.
Bak buradan hiç geçmemişler değil mi kanoyla falan? Yok ya, buradan geçilmez.
Aa, bak ileride köprü var.
Ha evet, köprüyü söylüyordu kız. Tamam, oraya gidelim şimdi.
Hmm. Evet.
Şimdi burası o yürüdüğümüz patikanın tam zıt yolu. Ee, buraya da piknik masaları koymuşlar.
Çok güzel değil mi ya piknik masaları? dört beş tane var, onları birazdan göster.
Evet, ada çok büyük değil mi? Kaç, e, ne kadardı büyüklüğü?
Ee, üç yüz seksen küsür.
üç yüz seksen bin metrekare.
seksen bin metrekare.
Ya çok büyük bir yer.
Evet.
Ee, burada da piknik masaları, diğer bir patika.
Aynen.
Şimdi bu adanın sahibi olduğunu hayal et. Bu ada bizim.
<laughs> Vay, çok büyük ama ya.
Ha? Çok büyük olsun ya, ne olacak?
Bir kısmında tarım yapardın, bir kısmına güzel ev yapardın. E, sahili falan da var.
Sahili var.
Oo, mis gibi. Çok güzel vallahi.
İçeride ağaçlar, ormanlar, şey.
Doğası çok güzel.
<laughs>
Yalnız bak böyle kuytulara giriyoruz, sivrisinekler saldıracak.
Saldırsın.
<laughs>
Şimdi şu ilerideki sahilde suya gireceğiz. Çok güzel Özgür.
Kuş seslerini dinle. Evet.
Aa, insanlar geliyor.
Hi guys.
Hey.
How you doing?
İnsanlar da yürümüşler, suya girmişler.
Evet.
Geri dönüyorlar. Da onların şeyini ben görmedim. Onlar neyle gelmiş ya?
Kanoları, bence onların kanoları bu taraflarda. Veya tekneleriyle artık.
Ha.
Genelde buraya ama şeylerle gidiyor.
Ne diyor? Hmm.
Ya kano veya paddleboardlarla geliyorlar.
Ya çok kolay. Bir de sahilden biz bastık geldik yani. <laughs> Ama çok komik değil miydi ilk yani şey?
Ben ne yaptım? Ben palet gibi ayaklarımı zaten paddleboard'dan böyle sağ, sağa sola attım.
Birazcık da dalga vardı.
Lan Seyhan gidiyor, ben gidemiyorum. Lan ben niye gidemiyorum dedim. Tabii kırk yedi numara palet gibi ayaklar var. Onlar engelliyor. Sonra ayakları yukarı aldım. Birkaç bir şey yaptım, böyle pedal attım.
Ondan sonra ay ondan sonra uçarak ilerledi.
Baktım. Evet ya dedim, bunun olayı buymuş.
Aa, e, burası burada mıymış? Yalnız suda falan da şeyler var böyle işte içinden demirler geçen beton kırıkları falan var yani hala burada duruyor tabii. Ne olacak ki onlar?
Eski, eski yapılar değil mi bak?
Hmm.
He, burası neymiş ki?
Aa bak Summer House.
Hiram Walker'ın Summer House'uymuş burası.
Bak. Ha, Summer House'un şeyi e, kalıntıları işte bu.
Sanki şey, sanki Roma İmparatorluğu'ndan kalmış gibi kalıntılar söylüyorlar.
Ada bu arkadaşlar.
Bu da Hiram Walker'ın eviymiş. Bak şurada şeyler var, betonlar var, gördün mü sen? Böyle eskiden evi buradaymış adamın.
Hmm.
Sonra satınca böyle harabeye dönmüş. Vay be, burada yaşamışlar değil mi?
Evet, yaşamışlar.
Adan var.
Evet.
Evet, burada bir köprü var ama bu köprü e, e, ilerisi evet tamir aşamasında olduğu için şu anda kapalı.
Tamir aşamasında.
E, karşıya geçemiyoruz. Şöyle bir gösterelim. Genel hatlarıyla. Nilüferler falan var. Suyun içinde gördün mü Seyhan?
Evet gördüm.
Evet bak.
Buradan da bir giriş var. Burası da diğer bir giriş.
Evet.
Orada küçük bir sahil orası aslında. Orada da duran birini gördüm ben.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Biri durmuştu orada, şey yapıyordu. Biraz oraya ilerleyelim mi?
O güneşi arkamıza aldık. Hadi ilerleyelim.
Orada ne varmış? Ha.
Ne oldu?
Ya su tertemiz, gerçekten deniz gibi. Ya hiç göl gibi değil. Bu kıyı şeridindeki göl gibi, evet, böyle bulanık bir su ama burası deniz gibi yani, müthiş.
Çok güzel ya.
Buraya kesinlikle gelin yani, ben çok beğendim.
Evet.
Çok beğendim, çok güzel, kesinlikle gelin.
Evet, o gösterdiğimiz patika yolu devam ettik. Ee, ve sonunda bir plaja ulaştık.
Plaja ulaştık.
Evet, güzel bir plaj. Burada insanlar teknelerini park etmişler, partiliyorlar.
Evet, teknelerde gençler takılıyor.
<laughs>
Oo, çok güzel.
Evet, gösterelim.
Gösterelim Özgür, şuradan gidelim.
Şöyle aradan gösterelim. Ama tekneleri ne güzel sıralamışlar değil mi?
Hı. Bir de şey, jet skileri falan da var. Böyle fıldır fıldır geçiyorlar ya.
Evet.
Şu tarafa da gidelim.
Evet, buradan devam edelim hayatım. Burada da plaja çıkacağız.
Burası sahil artık. Ha, plaj.
Kumsal ama yani Türkiye'dekiler gibi beklemeyin yani. <laughs> Küçük, burası bir göl yani.
Yani muhtemelen şey sol tarafta da, baksana buradan da daha gidişi var. Bilmiyoruz buraları.
Aha.
Şöyle yatlarda yine burada. Ha yok ya, genişmiş sahili, gayet güzel bak.
Ha.
Ha, gayet güzel.
Fena değil.
Bak insanlar oh tertemiz.
Burada suya girilir değil mi?
Tabii canım.
Tertemiz ya, suya bak hayatım.
Evet.
Hiç öteki taraf gibi değil.
Yok yok değil. Bir de şura tarafa gidelim mi Özgür?
Gidelim canım. Değil, tamam. Evet. Burada da bir plaj daha bulduk. Böyle sıra sıra var herhalde Seyhan.
Evet, aynen öyle.
Ha?
Sıra sıra var. Bak buraya bank da koymuşlar. Tabii bank mahvolmuş biraz ama.
Evet.
Burada da yine yatlar. Bak Amerika bayraklı yatı gördün mü?
Aynen öyle.
Sahil böyle ilerliyor. Sahil böyle ilerliyor, gidiyor. Yürüyelim mi? Oo, bayağı da güneş var.
Hadi yürüyelim. Tam güneş karşıdan vuruyor. Bir şey olmaz.
Tamam olsun. Güzel. Ne oldu?
Ha, bir şey olmadı. Böyle geç.
Hop. Bak sahil tertemiz.
Evet.
Gerçekten temizmiş.
Evet.
Vay be.
Çok güzelmiş.
Böyle bir plaj bulacağımı hiç beklemezdim burada.
Evet.
O sinek sürüsü.
Şuna, şuna dikkat edelim. Yalnız ben şu an hiçbir şey göremiyorum.
Evet, tam güneş karşıdan geliyor.
Şey, şurayı gösterir misin? Çok güzel bir manzara. Ağaç da düşmüş suya. Bak. <laughs> Bak bir tane de şurada bir şey var ama o ne hayvan hayvanı Özgür, ne, ne bu?
Bilmiyorum ki pelikan mı, kaz mı?
Ha?
Bilmiyorum ki balıkçıl.
Nesin sen ya?
Hello.
Selam. Rahatsız etmeyelim Özgür. Saldırır maldırır, gel ilerle. Gel gel. Bye bye.
Bir şey yapmaz ya. Gel şöyle yapalım. Tararam.
<laughs> Çok güzel burası. Bayıldım buraya.
Evet. Burası güzelmiş.
Güzel, evet. Harika. İyi ki gelmişiz.
Mesela
Biraz geç kaldık tabii gelmek için ama ee, bakayım su soğuk mu?
nasıl?
İdare eder.
Güzel değil mi? Sıcak.
Daha giremedik ki suya. Gireceğiz ama o ilk ilk aradaki bir koyda. Orası çok güzel. Orada gireceğiz.
Ben iki kere suya düştüm girdim ben.
<laughs> Ben girmedim.
<laughs>
Evet. Daha iyi çekebilirsin belki.
Yabani hindi bulduk ama böyle adada bir kunduz görmüştük. Bak yabani hindiler görünüyor mu?
Kocamanlar, farkında mısın?
Oo, bu normal hindinden çok büyük. Evet. Derin orman. Evet, bugün çok güzel bir ada gezisi yaptık. Biraz yorucu oldu ama e, buraya gelmek kolay değil. E, paddleboard'la e, karşıdan geçiyorsun e, ve buraya geliyorsun. Burada da e, adanın öteki tarafındaki sahile gittik. Değil mi hayatım?
Evet.
Orada partiliyorlardı.
Evet, orada daha çok yatlı, e, yatı olan insanlar durmuşlar.
Evet.
Burası bomboştu. Biz de burada e, girdik suya. Suyu da çok güzel. Ondan sonra hava da çok güzel.
Buranın suyu daha temiz.
Tabii daha temiz. Orada şimdi onlar kalabalık bir gruptu. Su birazcık pislenmiş.
Evet.
Biz de burada girmeyi tercih ettik. Vallahi biz burayı çok beğendik adayı. Yani imkanınız olsa buraya, buraya gelip görün. E, güzel vakit geçirilecek.
Evet, evet.
E, işte oturup yemek yenecek. Ondan sonra piknik yapılacak bir yer.
Piknik yapılacak değil mi? Çok güzel piknik yerleri var. O, da, o kütükler bile kesmişler ya. Helal olsun.
Evet, odunumuz da var yani.
Odun da var yani.
<laughs> Odun da var. Çok güzel bir yer. Umarım beğenmişsinizdir videoyu.
Evet.
Ee, beğen...
Burası da burası da üç havuzlar mevkii.
<laughs>
Şöyle gösterelim, arkada görebilirsiniz. Üç havuz var arkada. bir, iki, üç doğal olarak oluşmuş üç tane havuz var.
Evet. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.